Adıyla Gürcistan, Tiflis, İsani Bol Yaşam Kilisesi'nden herkese selam olsun. Bizi izleyen bütün kardeşlerim her birisine selam olsun. Ee, <coughs> bu hafta biraz hastayız, öksürürsek kusura bakmayın. Ondan sonra idare edin bizi. Evet, e, bu hafta da hizmetlerimiz oldu. Tanrı'ya şükürler olsun. Ben burada e, başlamadan önce toplantımıza bir kısaca dua etmek istiyorum. Rabbi İsa minnettarım sana her şeye göre. Minnettarım bize bu vazifeyi verdiğine göre. Minnettarım bu insanları bize emanet ettiğine göre. Minnettarım bizi yücelttiğin, minnettarım ki bize öğrettiğine göre Rabbi İsa. Minnettarım ki sen bize hikmet ve bilgelik verdiğin için. Sana teşekkür ediyorum. Sana izzet olsun, sana alkış olsun. İsa Mesih'in adıyla amin. Evet, ben Bol Yaşam Kilisesi Pastörü Baran. Arkadaşlar ee, bu haftaki konumuz hepimizin Tanrısı bir mi? Konumuz bu. Diyeceksiniz ki bu konu nereden çıktı? Şimdi ben her hafta biliyorsunuz bizim kiliseden bir kişi bir konuyu belirliyordu. Ama bu hafta hiç kimseye sormadım. Çünkü benim sosyal medya adreslerim var bildiğiniz gibi. Ve sosyal medya adreslerimde bir şey fark ettim. Ya bütün insanlar şimdi şu anda böyle bir dönemdeyiz ki e, bulunduğumuz dönemde şey var. E, nasıl diyeyim işte e, bayram, oruç bilmem ne filan. İşte bir yerden bir Nevruz bayramı geldi biliyorsunuz. Ondan sonra e, oruç zamanı geldi. Sonra oruçtan sonra şey oldu şimdi. Tekrar bir daha bayram oldu galiba. Oruç bitti, bayram oldu filan. Ve insanlar e, başladılar Facebook'ta, TikTok'ta böyle e, Instagram'da her yerde paylaşmaya böyle şeyleri. Ve e, ben en çok e, bizim imanlılara bu konuda yani e, dikkatimi çekti. Ben çünkü imanlarla ilgileniyorum. Başka birileriyle ilgilenmiyorum. Kim ne yaparsa yapsın beni ilgilendirmez. Ama eğer ki birileri ben pastörüm diyor veya birileri ben imanlıyım deyip de Tanrı'ya uygun olmayan şeyleri paylaşıyorlarsa ben onun altına bir şey yazmam. Beni zaten tanıyan tanıyor. Ben hiçbir şekilde hiç kimseyi rencide edecek bir şey, hiçbir şey yere yazmam. Ama ben vaazlarımda bunları söylerim. Niye? Böyle bir şey yapmış olan varsa kendi üstüne alınsın zaten. Yoksa ben insanlara ne hedef gösteririm ne de ismini veririm. Sadece bildiğimi, gördüğümü, orada gördüklerimi söylerim. O yüzden de bu haftaki konuyu buna ayırdım. Yani hepimizin Tanrısı bir mi? Bir miymiş, değil miymiş? Tanrı burada zaten kitabında e, yazmış. Onu göreceğiz hepsini hep, hep birlikte. Ben ayetlerini de e, sizlere bir vereceğim, bileceğim. Şimdi bu ayetlere göre <coughs> ben biraz hastayım, kusura bakmayın. Öksürürsem zaten zor nefes alıyorum. Evet.
Arkadaşlar bu konuyla ilgili olan ayetleri söylüyorum. Elçilerin İşleri üçüncü bölüm yirmi ikinci ayet. Havarilerin İşleri de olabilir. Yoel kitabı ikinci bölüm yirmi yedinci ayet. Hoşea kitabı birinci bölüm dokuzuncu ayet. Hezekiel kitabı yirminci bölüm on dokuz ve yirminci ayetler. Ve e, Yeşaya kitabı kırk sekizinci bölüm on yedinci ayet. Ve Levililer kitabı yirmi dördüncü bölüm yirmi ikinci ayet. Tekrar yine Levililer kitabı yirmi ikinci bölüm otuz üçüncü ayet. Ve Yaratılış kitabı on ikinci bölüm birinci ayet. Ve e, on yedinci bölüm tekrar Yaratılış kitabı on yedinci bölüm beşinci ayet. Ve e, on yedinci bölüm dokuzuncu ayet tekrar Yaratılış kitabı ve e, Çölde Sayım kitabı yirmi üçüncü bölüm on dokuzuncu ayet. Bu ayetleri yazabildiyseniz e, iyi olur ama yazamadıysanız da üzülmeyin. Bu videolar zaten beşer dakikalık bölümler halinde yayınlanıyor. Oradan ayetleri alırsınız, bakarsınız, yazarsınız. Ama ben zaten burada ayetleri genel anlamda size söylemeye çalışacağım, yani anlatmaya çalışacağım. Ee, tabii ki oradaki yazdığımın birebirini ezbere size söyleyemeyebilirim ama yani kelime anlamıyla tam olarak aynısı. E, bundan emin olabilirsiniz. Evet. Ve e, bunun hemen kısa bir açıklamasını yapayım. Şimdi arkadaşlar bizler iman ederken, bizim e, iman etmeden önce biz e, Tanrı'yı arıyoruz yani. Arıyoruz Tanrı'yı ve Tanrı kendisini bize bir şekilde bulduruyor. Birisinin vasıtasıyla, kimin vasıtasıyla olursa olsun. Ama ben imanlıyım deyip de bu kitabı ben görmedim. Ben hiç kitap görmedim. Ben imanlıyım ama hiç ben kitap falan görmedim. Tanrı'nın bir sözü ne vardır, nerede ne yazmıştır bilmiyorum diyen bir tane insan olamaz. Olamaz. Çünkü Tanrı, Tanrı kitapla kendi sözlerini bize bildirmiştir ve kitapla bildirdiği için de biz de bu kitabı görmüşüz, almışız, bakmışız, okumuşuz. İnsanlar bize bunu öğretmişler, göstermişler ve biz ne